Şu anda hiçbir endişemiz yok. Biz bunu alacağımıza inanıyoruz. Bizim olan bizim olacaktır. Biz burada çalışmaya devam edeceğiz. Şu ana kadar bir dönüş olmadı. Bakanlıktan beklentimiz buranın özelleşmemesi, bize aynı şekilde devam etmemiz.
Biz burada istediğimizi alacağız. Burada varlık satışı yaptırmayacağız. Özelleştirmeyeceğiz burayı. Elimizden geleni yapacağız. Soğukta da bizi etkilemeyecek. Mücadelemize sonuna kadar devam edeceğiz yani. Yani buradayız yani. Gitmiyoruz. Satışa hayır, özelleştirmeye hayır.
Biz ailemizi burada evde bırakıp da geldik. Onlarla vedalaştık yani dönmeyecek gibi. Sonuna kadar ne karar çıkarsa direneceğiz, peşinde olacağız. Ekmeğimiz için, ailemize ekmek getirmek için, evimize ekmek getirmek için çalmıyoruz, çalmıyoruz, çırpmıyoruz. Özel sektör geldiğinde bunlar hiçbir olmayacak. Hadi hadi kömür çıkaram diye hep yapılan iş güvenlikleri görülmez hale gelecek. Ama şu an öyle bir ortam yakaladık ki kazalanmayın diyorlar. Önce iş güvenliğine önem veriyorlar. Bu hepimizi de huzurlu mutlu ediyor evimize git gitmek için. Devletten beklentimiz burayı kimseye satmasın. Biz onlara daha çok çalışan, daha çok kazanan bu şekilde çalışmaya devam edelim iki taraflı.
Bu soğukta e, bu kadar çabamız tabii ki herkesin olduğu gibi ailemiz ve çoluk çocuğumuz için. Yani bu sadece madenciler için geçerli değil. Yani kim olursa olsun, yani devletin en yukarısındaki insanlar bile olsa herkes çoluk çocuğu ailesi için gereken fedakarlıkları yapıyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz ve sonuna kadar yapacağız. Bu iş sadece madene kapanmakla bitmiyor yani. Biz çoluk çocuğumuz için ve Türkiye'deki bütün insanlar için elimizi taşımızın, taşın altına her zaman sokuyoruz ve sokmaya da devam edeceğiz. Biz nasıl devletimizi, milletimizi, vatandaşımızı yarı yolda bırakmıyorsak ben buradan bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Kimse de bizi yalnız bırakmasın. Biz bu zamana kadar elimizi taşın altına soktuk. Nasıl silahlı kuvvetler hazırda duruyorsa biz de her zaman hazırda bekliyoruz. Bu doğal afette de olsa böyle, ben kimseye yaptığımızı yüzüne vurmak için söylemiyorum. Depremde nasıl yerin metrelerce altına girmiş binaları gördüysek burada da biz yerin altına giriyoruz. Biz devamlı ölümle perçinleşiyoruz zaten. Ailemizi yukarıda bırakıyoruz. Her zaman yerin altında ölümle cebelleşiyoruz. Bizim için ölümle oynamak, dans etmek normal rutin bir hayatımıza dönüştü. O yüzden bu sadece madene kapanmakla kalmayacak. Gerekirse ölüm orucuna, gerekirse yürüyüşlere kadar devam edecek. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Peki.